Merhaba.
Abi bu ne heyecan ya böyle?
Abi siz yeni geliyor da ondan çok heyecanlandık.
Hesabımız 88 level ulaştı. Şimdi şöyle artı 8 5 tane kafalık bastım. Bir tane de zırh bastım. Zırhı büyük ihtimal satabilirim de. Şu kaskı alalım artık. Alamadık yine. Bir tane Lycan aldık. Bir tane daha Lycan aldık. Keşke bir tane şaman alabilsek. Sen geliyor musun? Olsun, iki tane Lycan 9 aldık. Şimdi bileziklerimize basalım.
Şimdi bileziklerimizi artı 6 basmıştık. 7'ye sallıyoruz. Bakalım bunlardan ne kadar kazanacağız. Ama kazanmamız lazım. Star loncası.
Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be.
Bak. Basıver. Yani şöyle arka arkaya bir 3 tane daha geçerse seni basalım. Hadi sen de gel, en azından kar edelim. Tamam, güzel. Buradan da 1 won. Hadi şunları 1 won bile saysak toplamda 3 won da buradan getiri sağladık. Gidelim şunları bir pazar atalım. Girdim. Sürgünde kasılmalarımız devam ediyor. Şu anda hesabımız 89 level'e kadar ulaşacak. Bizim iş yerimizden iki tane arkadaşımızla oyuna başladım. Bu bataklığa çektim. Sonunda 89 oldu. Can, Onur, ses verin oğlum.
Selam.
Selamlar.
Selamlar. Şimdi birimiz Can. Nerede senin hesap? Can'ın hesabı 80 level oldu. Onur'un hesabı 83 level oldu. Böyle beraber artık içerik üreteceğiz. 3 kişi. Düşük bütçeli. Onlarda başlangıç hesapları var. Öyle yüksek miktarlarda hesapları yok. Birkaç gündür oynuyorlar. Hesaplarını 83'e 80'e yetiştirebildiler. Ben de tabii ki de belki de 1,5 ay oldu ama bu hesabı başlayalı. 1,5 ay olmadı. Bir ay oldu ama. Ya bu kadar yapabildik. Adamlar büyük ihtimal haftaya 95 olacak hepsi. Biz birazdan geriden ama böyle tıkırında güzel güzel kasıyoruz. Şu balon abi bizden değil. Başka birisi öyle gruba aldık kasılsın diye. Aynı zamanda kritikte şey de veriyor. Ejderha yardımı. Yoksa biliyorsunuz işimize gelmediğini almayız adamları.
Belki de ben sizin dünyanıza ait değilim. Sana
Kolay kesiyoruz diye <laughs> aldık. Böyle devam edecek. Üstümüzde de biriktirdik. Zaten bugün 47 tane kahin jetonumuz var. 60'a erişeceğiz. Yan çarda bir 300 emlik bir satış oldu. Onu da alacağız bünyemize. Onu da sattık mı 9 won gibi bir miktarımız olacak. Artık 9 won'a bir tane adam akıllı kolye almak istiyorum. Böyle 6 metinli bulabilirsek. Veya bir tane canavarlı ayakkabı alalım ki artık 95 olduktan sonra metinleri veya bossları seri seri keselim. Şimdi 89 level olduk. 90 level olacağız. Şöyle üstümde bir sürü birikti yine. Ben bunları işte son seviyeye getireyim. Mesela zırhları artı 8, kaskları artı 8. İşte cennet bilezikleri de artı 6'ya getirdikten sonra sizlere son kısmı izleteceğim. Şimdi toplamda 8 tane artı 8 kask bastık. Bir tanesini 9 istiyoruz artık. Özellikle şaman. Gelmiyor. Artık alıştık ya. Vallahi yalam olduk.
Abi nasıl yapıyorsun ya?
Hızını yakalayabildin mi?
Yakalayamadım.
Yakalayamazsın.
Allah'a sen basmıyorsun. Yalama ettin bizi. Yaktın beni zalim.
Oğlum 8'den bir tane. Oo, 3 won arkadaşlar. Arkadaşlar 3 won. Dur kalp atayım. <laughs> Kalp de görünmüyor ki, efektler kapalı, dur. Oo, 3 won yakışır. Güzel güzel. Şimdi de şöyle gösterelim. 6 tane artı 6 bastık. Bayağı yaktı. Yani çok üzdü bizi. Bari şunları artı 7 3 tane alabilirsek. Bir tık böyle kalbimizi kazanabilirsin Demirci. Haydi Demirci. Bir tane daha bas bari. Bir tane daha bas kafiyim Demirci. Tamam 2 tane. Güzel 60 M'de buradan. 3.5 won da buradan kasmış olduk. Pazarımıza atalım. Satıldı mı paramızı alalım, harcayalım. Üstüme çektim, yine artı basmalar falan aldığımız için bu kadar paramız kaldı. Şu anda 5 won 60 M gibi bir rakam var. Hesabımız bugün inşallah 91 olacak. Biz kasılmaya gidelim. Devam.
Şimdi geldik üzerimizdeki tüm kaskları, zırhları bastık. 3 tane artı 8 ruh plaka aldık. 2 tane de artı 8 kask aldık. İlk önce kasklardan başlamak istiyorum. Güzel. 2.5. Yandı. Şimdi bunlardan biri de geçerse güzel olabilir. 3 tane arka arkaya 8 bastım. Hadi sen geç. Sen geç hadi 3 won da buradan gelsin. Bir tane 9 kask aldık. Bileziklerimizi de basalım. Gelelim hemen. Şimdi 18 tane bilezikten sadece bu kadar geçti. 3 tane. Haydi bakalım. Bir tane 7 alabiliyor muyuz? Bir tane 7 aldık. İkinci 7 de gelirse güzel olur. Gelmedi. Tamam iyi. Bu 2.5-3 won bandında. Bu da 30 M. 3 won kasmış diyebiliriz açıkçası. Güzel oldu. Şimdi hesabımız 95 level bir kutu doldu. Yine şöyle hop. Şunları kapatalım. Envanterimiz de baya baya şıkır şıkır doldu. Birazcık zırh odaklı aldık ama. Ben böyle bunları artı basacağım. Yine işte artı 9 denerken video kaydını alacağım. Şimdi geldik o kadar bilezikten sadece 5 tane geçti. 2 tane artı 8 soylu kadın, bir tane artı 8 çelik kapşon yaptık. Bu seferki sıkıntılı böyle bir 3 tane geçersen bir sevindirebilirsin. 2'de 2. Hadi 3. geçsin. Haydi sen geç. Yok 60 M. İşte çıkan bileziklerim birazcık miktar karşılandı. Hemen şunları da basalım. Ya böyle de satılır ama ne bileyim basalım ya. Şansımıza bakalım geçecek. Geçseydi artı 9'u 2.5 won ediyordu. Şunun 4 won tanesi. Hop yandı. Haydi geç. Aha geçti, bir tane aldık. Vallahi aldık. Bu da 3.5 won ediyor arkadaşlar. Güzel. Artı basarak won kasıyoruz arkadaşlarım. Şu 3 won. Bunlar da 3.5 won yine buradan getiri sağlayacağız. Yine pazara atacağım. Şu anda 10 wonluk bir pazarda satış yapılmış hali var. Wonların miktarları, kasıldığım para. Devamında bir yandan da Jigü'nün ruh taşları da kasılıyor. Aynı zamanda şöyle biyoloğumu göstereyim. Son 3 tane. Aynı zamanda lanet kitabının ruh taşını da kasacağız. Bir 400-500 tane. Onu da kasmaya, satmaya başlayacağız. Bir şey yapalım. Ödüllerinden alalım 2 tane. 1, 2.
Şunlar 3 won, 3 won, 6 won. Şu 3 won, 9, 9.5. Güzel, 10 won oradan. 19, 19.5 won gibi bir miktarımız var. Ben 95 level olmuştuk. Şimdi birazcık daha itemlerimize yatırım yapacağız. İlk önce bir yakut küpe almak istiyorum açıkçası. Şeytansız almak istiyorum veya şeytanlı da olabilir. Ya birazcık daha geliştikten sonra aslında yüzde bir kaskımızı patlattık mı o da çok tatlı olabilir. Zırhımız durabilir. Zırhımızda sıkıntı yok. Bilezik mutlaka değişecek. Kalkan mutlaka bir artı 8 titan yapacağız. Kolye ve ayakkabıyla illaki değiştirmemiz lazım. Şimdilik hesabımız güzel oldu. Yeşim alamayacağız. 25-26 won. Ama Grene'yi düşünebiliriz şimşekli olarak. Şimdilik bu kadar. Devam edelim. Şöyle kasılmaya devam ediyoruz. 96 level olacağız. Sürgünde şöyle manuma bindim. Patır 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 gidip gidip kesiyoruz sürekli. Bir arkadaşımızın biri parti istedi. Sonradan beni tanıdı. Parti lideri ben değilim ama arkadaş almıyor galiba. Selam olsun dedi. Aleykümselam kardeşim. Selamını da alalım. Şimdi şöyle hesabımızı 96 levele sürgünde getirebildik. Arkadaşlarımızla beraber kasıldığımız için böyle yapıyoruz. Şöyle bir sürü Vayne de çıkarttırdık. 50 M'ye satın aldık. Şöyle 13 tane bileziğimiz. Böyle de karman çorban birkaç tane de zırhımız var. Artı deneyeceğiz. Artı 8'den sonra yayın açacağım. Arkadaşlar 13 taneden toplam 3 tane geçti. Kötü bir geçiş. Şundan bir tane geçerse zaten kendisini kurtarmış olacak ama geçmeyecek gibi de. Geçmedi. Hemen koştur koştur koştur. Şöyle de 3 tane de 8 çıkardık. Şöyle patlattık. Geçmedi. Haydi bakalım sen geç. Geçmedi. Hadi geçen şunu bir ondan satmıştık. Geçmedi. Külliyen zarar oldu. Kalbimiz kırıldı. İncindik. Tatsız olaylar yaşandı.
Sen ne kirli çıkınsın be. Hem ayranım dökülmesin hem
Ben gideyim sürgünüme. Takılayım orada. Şimdi hesabımızı şöyle göstereyim. 96.5 oldu sürgünde. Arkadaşlarımızla beraber kasılmaya hala devam ediyoruz. Arkadaşımız 92 level, biz 96 olduk. Şimdi biz ne yapacağız? O kadar gezdik dolaştık. Artık bir rüzgarlı hafiften böyle bir itemlerimizi çekelim. 10 rüzgarlı kaskımızı 40 meydan aldım. Şu an en ucuzu bu. Fiyatları bayağı uçmuş. Sonra bir bilezik çekeceğim. Sonra ayakkabıları zaten artı 9 düz almayı planlıyorum. Kalkan ve küpem şu anlık yeterli gibi düşünüyorum. İnşallah yeterli olur. Devamında bir tane matmisi simya alırsak işimize devam edebiliriz. Şöyle bir KDR'miz var zaten. Bunu da belki satarız. Şimşekli. Yani şu an full setimiz şimşekli olduğu için aslında beta maplerde birazcık hırsın eldiveni de kasabiliriz. Bilmiyorum, kafalar karışık. Bakalım belki sürgüne 100'e kadar da devam edilebilme durumu var bizim açımızdan. Çünkü 102'ye 101'e kadar çok güzel bir XP geliyor. Yani 50 bin 50 bin gelebilir grupla kurarsanız eğer. Ben bir gideyim bir bilezik bulayım geleyim hemen. Şimdi şöyle iki tane güzel mi güzel cennet bileziği alacağız. Bir tanesi Onur'a. Onur ses ver oğlum.
Selamlar.
Selamlar. Onur'a alacağımız bu arkadaşlar. Rüzgarı var, HP'si var. Şeytanı var. Güzel. Kendime de bunu alacağım. Rüzgarı var, şeytanı var, SP çalması var ve HP absorbesi var. Onur'un HP absorbesi var. Bir SP absorbesi de şeyden geliyor zaten. Simyasından. Bir bizim eksik. Şöyle şunu bir çekelim. Onur'a da şunu alalım. Aha gitti.
Ama dur onu bulmam lazım.
Kaçıncı sayfadaydı?
Oğlum kanka 3. de adamın nickini unuttum. Dur bakmam lazım hemen. Hadi bulayım seri. O item harbi değerli ama.
2000 epey güzel ya. 1500 ya.
Bir tek şeytanı kırık. Şeytanı yeter ki kırık olsun. Öyle kıracaksın kurban.
Ya zaten şeytanım da bol.
Ha. Buldum kanka buldum. Sakin ol. Bunu da çektim. 2000 HP, 15 rüzgar, 10 şeytan. Bunu da çektik kardeşim. Kendimi Onur 3 bonumu ver oğlum. <laughs>
Hemen getireceğim kardeşim. Hemen iniyorum bir saniye.
Hemen çöz kardeşim. Ben şunu taktım tamam.
Hepten iniyorum bir saniye.
Şu en azından şunu satarız biz. Şimşekli arkadaşlar. Bir tane böyle biz ayakkabı bulalım. Sonra bir tane kolye bulalım. Biz gelelim ondan sonra. Şimdi şöyle bir gümüş kolye bulduk. Göstereyim. 2000 EPS var. 2 kritiği var. 12 DP üretim var. En azından başlangıçlık bizim için ideal. 2-10 idare eder. Böyle takalım. 3 won da buradan gelecek. Onur'a saracağız bunu. Bir tane de ayakkabı bulalım hemen. Efsane, bizim için efsane bir item bulduk arkadaşlar. 1 KPS var. 5 kritiği var. 8 sersemi var. Biz bununla birlikte yavaşlatması da varmış bu arada. Güzel. Hemen çekeyim. 3 won da bunu bünyemize yazdık. Güzel güzel. Zaten zırhımızda 10 rüzgar vardı. Herhangi bir şekilde değiştirmeye gerek yok. Bileziğimiz şöyle güzel. HP absorberi. Zırhımızda da HP absorbe var. Şu an kalkanla küpeyi elleşmeyeceğim. Öyle kalsın. Kaskımızı bir artı basacağız. Bir de şunlara bir güncelleme yaptık mı? Rüzgarla getirdik mi? Demeyin yanında yatın. Hadi bakalım. Şunları da indirelim. Tek tek. Uf, efsane duruyor ama karakter. Neredeydi o saç kostümü? Yok burada yokmuş. Bence güzel duruyor. Seri seri de kasılacağımıza inanıyorum. Şunları takayım şimdilik. Ben hemen efsunlayıp geliyorum. Sonra şunları artı basarız. En sonunda şu son artı basmalarımızı da burada kullanırız. Devamında ormana girmeye çalışırız. Ormanda bakalım kesebiliyor muyuz? Ormandan önce ama birazcık şey yapmamız lazım. Düklerde birazcık farm yapacağız. Düklerde bakalım event kovalayacağız. Dük kesmeye çalışacağız vesaire vesaire. Şu anda 13, 14 bonumuz, 15 bonumuz var hatta. Onunla da bir simya da alınabilir açıkçası. Bakalım simyaların fiyatlarına. Tık tık tık. Hemen geldik buraya. Yeşilledik, space attık. Buna geldik. Yani HP yenilemeli, HP absorbeli böyle max HP'li güzel bir tane bulursak güzel olabilir açıkçası. Ben bulayım geliyorum hemen. Şimdi de geldik şöyle bir tane simya bulduk. Fiyatları zaten şöyle göstereyim sizlere arkadaşlar. 9 won. Ben 11 won'a neredeyse buldum diyebiliriz. 10 won 70'e şöyle bir tane bulduk. Çift HP, HP yenileme. Bence bizim HP absorbemiz iyi. HP yenileme de buradan kazanırsak güzel olabilir. Zaten savunmamız da artacağı için hoş oldu. Dayanabiliriz. Düklere dayanmalık hesap yapmak istiyorum. Şöyle göstereyim. 20 buradan. Toplamda 60 şeytanla kesmeye çalışacağım. Bence keser ya. Sonra kuşağı muşağı değiştiririz yavaş yavaş. Devam ederiz. Şimdi gideyim birazcık ne alayım? Artı basmamız lazım. 4 basayım kullanalım. Şimdi de şöyle 7 tane pembe fasulyeyi çekelim. Artı basmaya gidelim.
İkinci de başarılı. Üçüncü de başarılı. Dördüncü de başarılı. Biz üzme. Başarısız dedi. Hadi geç. Şimdi geçersen iyi olur. Geç. Ah, bir daha alacağız. Yine artı 3'te kaldı. İki tane alalım bakalım. Bir tane alalım ya. Zaten geçeceğine inanıyorum ama. Pembe fasulyeyi bastık. Şuradan geldik. Haydi bakalım. Yes, başarılı. 4 oldu. HP'miz şu anda 12. Şunu takalım bakalım kaç olacak. Aktif ettik. 15'e yükseldi. Şunu da bastık. Basamadık. Ve yine çıkmış. Şunu da bastık. Şunu da binelim bakalım. Kardeş niye basmıyorsun? Hı. 16.600. Bence HP'miz de güzel. Tamam ya, şimdi çar canavar gibi keser. Ben bir kafalığımı artı altı basacağım. Onun için malzemelerimizi ayarlayalım. Geliyorum hemen. Arkadaşlar ilk metnimizi bulduk. Şöyle 5K kritik hasarla beraber kesmeye çalışıyoruz. Bunlara da bakalım. Bakalım damage'imiz kaça çıkacak. Hadi şöyle bir 6K'yı görelim. 6K ideal bir damage bizim için. Canımız gitmiyor. Zaten şöyle göstereyim. 10 HP absorbe buradan var. 10 buradan var. Şuradan da bir 3 yenileme geliyor. 10 da buradan var. 30 HP absorbe 3 yenileme şansıyla beraber. 6K damage ata ata şu metinleri pıtır pıtır keseceğiz. Biz buradan hırsız eldiveni kasıp sonra bakalım dükleri kesebiliyor muyuz? Düklere gideriz. Deneriz. Zaten evet hazır gelecek yakında. Artık başladık biz. Hesabımızı sürgünden çıkardık. Artık sürgünlük bir işimiz kalmadı. Devam edeceğiz buradan. Yol alacağız artık. Hesabımıza bak be. Ne güzel oldu. <laughs> Ne güzel oldu. Yani bir an böyle 95'ten sonra bırakasım gelmişti. Yapmayasım gelmişti sıfırdan seri. Yardım alayım dedim, takayım itemleri cart curt. Ama bunun zevki başka. Harbiden başka arkadaşlar. Yani o tava attık zaten, kendisi döne döne kesiyor. Şöyle bakalım etkinlikte hızlı oluyor mu? Büyük ihtimal daha hızlı olur. Biz böyle keseriz birkaç böyle bir... Ana bunları artı basmayı unuttuk. Onları da basarız zaten. Birkaç böyle toplayalım buradan. Bakalım artı 7 ninja çelikleri çıkarsa onları da basıp satarız. 2 won gibi bir rakam ediyor onlar da. Güzel. Şunun bir keselim, bir içinden neler çıkıyor onlara görelim. Bize ne atacak? Eldivensiz. Onlara görelim, sonra devam edelim. Aha kesildi zaten. Hop bir tane teç aldık. Güzel. Hemen şunu şuradan bir çözelim. Bir tane teç aldık. Şunları da zaten petimizi yedireceğiz. Hırsızın eldivenini almışız. Güzel. Kara büyü almışız. Taş almışız. Güzel. Gel gel gel.
Oo, pelerin bile almışız. Daha ne isteyeyim ben? Bakalım BK ne BK'ymış. Alev. Neyse devam ediyoruz biz. Ve buldukça keseceğim metin. Şöyle bir tane daha metin bulduk. Kestik. Bakalım içinden. Hop. Şaman anahtarı altımıza aldık. Zırhımızı. Hop. Cesaret pelerini. Hırsın eldiveni. Güzel güzel. İkinci hırsın eldivenine kastık. Taşlarımız. Oo, kötü ruh koma çıktı. Güzel. Bizim işimize yarayacak. Event başlamış demek ki. Kutsama kağıdını da alalım. Biz hemen Uçuyor Tapınağı'na gitmemiz lazım. Böyle unutkanlığa da bakalım ne unutkanlıkmış bu. Kükreme. Devam edelim. Hazır event varken bakalım kesebildiğimiz kadar boss keselim. Kesebiliyorsak abi. Kesemiyorsak hop şunu basacağız. Bas. Aynı zamanda çelikleri de basacağız arkadaşlar. Öyle boş boş yok. Şimşekli itemlerimi satmayacağım. Bu da şimşekli metinle keseceğiz. Şunu atalım. Şu taşı şuraya koyalım. Event sonrasında veya birazdan gidip ineceğim zaten bunları artı basacağım. Envanterimiz baya baya açılacak. Sonra taş satarız, bir şeyler yaparız artık. Döndüreceğiz çarı. İlk dükümüzü bulduk. Kesmeye başlıyoruz. 8K 9K bence ideal. Keseriz biz bunu çok rahat. Şöyle de bakalım. XP de güzel geliyor arkadaşlar. 41 95 bence güzel. Dük de bayağı seri kesti. Dükü de seri kesti. Zehir kanama da yok ama. Tamam, bizim farmımız başladı ya. Tak tak. Tamam, dük de kesebiliyorsak sırtımız yere gelmez bizim. İkinci kötü ruhumuzu da çıkardık. Şöyle pat aldık. 2 oldu. Güzel. Ben bu eventte bakalım kasabildiğim. Aha, bir tane daha dük çıktı. Spamlandı. Gel bakayım kardeşim. Bu arada üstümüze çekebiliyoruz. Güzel oluyor. Bakalım. Rahat ya, hesap oturdu tamam. Lan. Mitril de yapıyor. Tanesi şu anda 1 M'ye satılıyor garip bir şekilde. Geçen yan hesabımdan almıştım. Ama normalde ederi 2.5-3 won. 3 won diyorum. 3 M. Hop, ne geldi? Bundan bir şey gelmedi. Seni keselim bakalım. Şurada bir tane daha boss var mı? Çıkmıştır illaki ama. Yok, çıkmamış. Şuradaki mitrili alayım ilk başta. Sonra oradaki mitrili alayım. Sonra da keseyim. Nerede mitrilimiz? Tık. Gel bakalım. Cam gitti. Sersem de yiyor açıkçası.
Selam.
Hoş geldin. Kanka dükleri kesebiliyor benim hesap.
Ne haber?
İyi.
Dük. Dük ne?
Dük ne güzel. 95'te açıyor tapınağında kestiğin bosslar. İçerisinden event eşyası çıkıyor seri bir şekilde.
Anladım. Güzel.
12K vuruyorum slota atın üstünde.
Güzel.
Bak 10K'ya düştü. Niye 10K'ya düştü? Şunlara basayım bakayım.
10K kanka. Bazılarını o küçükleri 12K atıyorum o zaman, evet.
İyiymiş.
Aynen, küçükleri 12K atıyorum. Şurada bir tane daha slot var. Buga girmiş. Slot doğruyor ama şey göremiyoruz. Sonunda 3. kötü ruhumuz da çıktı. Allah 20-25 tane dük kestim. 3 tane alabildim de. İyi, en azından 3 tane 3 tanedir. Skill'lerimizi maksimumumuz için iyi olacak. İlk başta şimşek çarmayı P'lemek istiyorum. Sonra hızı. Artık sonra büyük ihtimal saldırı değeri olur. Sonra devamı gelir böyle yavaş yavaş. Öyle acelemiz yok. Tıngır mıngır gidebiliriz. Aslında şey de yapabiliriz ya. Liderliği de ilk P açabiliriz. Bilmiyorum artık hangisi denk gelirse. Şöyle sersemin bayağı etkisini görüyorum. Yararını da görüyorum. Şöyle göstereyim. 8 vardı. Silahımda herhangi başka bir yerinde yok ama 105 olalım. Güzel bir tılsım almak istiyorum. Böyle 2 tane 25, bir tane 20, böyle 4 savunma, 5 savunmalı bir böyle tılsım bulabilirsek efsane olur. Şöyle ben bir CH atayım. Artık bir sonraki kötü ruhu açarım. Hop bir tane daha çıktı şöyle. Hop şu buziyi de alalım. Güzel. Lan lan dur. Bunu almam gerekiyor. Hop. Dördüncü geldi. Güzel kasıyoruz bence ya. Şurada bir tane daha tük olacak. Hop. Hop bunu kesmişler mi? Yok şurada. Şunu çekebilir miyiz? Buradaki büyüklüğü de çekelim. Beraber keselim. Şimdi hop. Bakalım gelecek mi? Hı, geliyor da arkadan. Fıldır fıldır. Var ya, zehir kanamalı bir tane itemimiz olsa güzel olacak. Kaskımı büyük ihtimal zehir veya kanamalı alacağız. Daha kolay kesebilmek adına. Lan nereye gidiyor? Teleport attı. Manyak dük. Değişik.
Aklını kaybedeceksin.
Şunlara basalım. Çıktı mı? Çıkmadı. Devam. Şimdi zırhlarımızı bastık. Zırhlarımız geçmedi. 6 tane artı 8 kafalık yaptık. Selçuk kaç tane geçecek?
2.
2 diyorsun. Selçuk bir tane geçerse sura kafalı senindir kardeşim.
Yani 35 level lan.
41'e kasarsın ya, ne olacak?
<laughs>
Olsun kanka, geçmedi zaten, boş ver. Hadi lan biriniz geçin lan. Aa. Aa bir tane aldık. Tamam. Güzel güzel.
Ninja diye düşünmüştüm. Ninja oldu.
Nice geldi kardeşim.
Güzel oldu, güzel. Şimdi bileziklerimizi basıp gelelim biz. Şimdi 5 tane artı 6 bilezik bastık. Selçuk 3 tane geçerse bir tanesi senin kardeşim. Bak.
Tamam.
Tamamen bir kumar.
Kaça geçecek? Kaça geçerse benim.
3 tane geçerse 7'ye bir tanesi senin. Ama ikinci geçti. Üçüncü geçti. 3 tane. Gel lan birisi. 30 mu? Güzel güzel.
Ver, ver. Bir tane senin olsun.
Yok kardeş olmaz.
<laughs>
Gel. O kadar iddiaya girdik. Bunu da Yusuf'a yollayacağız. 31 ortalama zehir kılıcı. O da Burak'a yollar büyük ihtimal.
Çok ilginç bir şey yapacağız. Üçgen biçiminde birbirimize takacağız. Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak. Ve yarın böylelikle gazeteler için bir haber niteliği olan bir şey çıkacak.
Ya da Emre'ye. İyi lan iyi. Envanterim açıldı. Şimdi ben gideyim birazcık metin keseceğim. Taşları da toplarız. Zırhları zaten fix toplayacağız arkadaşlar. Şimdi kastığımız kötü ruhları şöyle okuyacağız. Kaç tane geçmiş? Bakalım. Hop, bir tane daha geç. Haydi bakalım. Ama geçmelisin. Böyle yapma. Tamam. Tamamdı. Şunu da okuyalım. Geçmedi. Şu anda M7 yaptık. Güzel. En azından bir tane atlattık. Sadece iki tanesi geçti ama olsun. Şimdi bir tane daha metnimizi kestik. O artı çan attı. Onu 9'a basmayı deneriz. Şunu aldık. Artı 6 olan zırhları artı basmayı deneyeceğim. 9'a kadar. Artı 7'de olan silahları da artık 9'a deneyeceğiz. Geri kalanları da petimize yedireceğiz. Bakalım BK ne BK'ymiş. Ejderha darbesi güzel. Bunu da satarız bir yönden. Bir tane daha metin patlattım.
Devam edelim.
Bir tane daha zırh. Hop. Lan niye öldün? Bir tane daha zırh aldık. Güzel güzel. Hırs sinirlerini, cesaret pelerini herkesinizden. Cesaret pelerini de çıkıyor. Vay vay vay, bir de hava çıkmış. Güzel güzel. 7.5-8 M'de bunu satarız. Şunları da yedireyim. Benim için şu zırhların tanesi 4-5 M'den gider. Bundan dolayı da ben bunları para olarak yazıyorum. İnşallah basabiliriz bir tane. Şöyle bir tane daha metnimizi kestik. Artı 3 hız taşı attı. Hop. Şuradan bir tane yayımızı aldık. Şunları da bir toplayalım. Bu videoluk da bu kadar olsun arkadaşlar. Hop 700 zırh almışız. Güzel. Ben bunu şimdi 9'a deneyeceğim. Bunları. Ben şöyle diğer videoda zaten üstümü doldururum. Böyle artı basmalarla vesaire. Ben geldim derim. Artık kese hayalet vuruş. At çöpe. Taşlarımızı böyle buraya yerleştiriyoruz. Tecrübe yüzüğünü anında buraya koy. Bir sonraki videoda görüşecek dek. Hoşçakalın. Bay bay.
Abone olun oğlum.